Herkese merhabalar arkadaşlar. AnemikVampir kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi pazar günü çekilişi gerçekleştireceğimi söylemiştim. O çekilişi gerçekleştirmek için yayın açmış bulunmaktayız. Yanımda Yasin var arkadaşlar. Zaten oyunları o verecek. Yasin Uğur.
Yok, hepsini ben değil. Bazılarını Sinan veriyor. Onur da veriyor.
Sinan'ı Ha, Sinan, Onur. Birçoğunu sen veriyorsun galiba ama. Sinan bir tane veriyor.
Aynen.
Onur hangini veriyordu?
Onur tam hatırlamıyorum ama veriyordu o da.
Sen hangini veriyorsun? Bak Sinan payday 2'yi veriyor. Sen de hangilerini veriyorsun?
Ben H1Z1 ETS The Forest. Zaten başka yok galiba.
H1Z
Tamam, Onur vermiyor galiba.
vermiyor, vermiyor. Sadece Sinan'la sen veriyorsun.
Aynen. Aynen.
Evet gençler, zaten biliyorsunuz az çok nasıl olacağını. Burada kura çek sitemiz var. Buradan değerleri gireceğiz. Şey yapalım. Şimdi o bizim listedeki işte bir iki adet ETS falan şeyin formun başında yazıyor ya Yasin.
Evet.
Onu tersten doğru, alttan yukarı doğru çekelim. Yani
Nasıl alttan? Ha, tamam.
en altta payday 2 var mesela. İlk payday 2'yi çekelim. Ondan sonra o diğerine, ondan sonra bir üsttekini, sonra bir üsttekini. Benim şimdi dur onu açarım ben aslında.
Tamam.
Dur bir dakika. Aynen. Ben kazandıkça arkadaşlar ben buradan yazacağım onları. Biraz bekleyelim. Mesela önce payday 2'yi çekelim. Sonra Car Mechanic Simulator'ı, sonra H1Z1'i, sonra The Forest'ı, sonra da Euro Truck Simulator'ları çekeriz. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bütün çekilişlerde de söylüyorduk. İki kere katılmış olan, iki veya daha fazla katılmış olanlar kazansalar dahi eğer listenin içinde adlarını iki kere tespit edersem ben kazandıklarında bakacağım çünkü Ctrl F'le. Eğer iki kere, üç kere katıldıklarını görürsem direkt hakları ellerinden gidecek arkadaşlar. O konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Biz sürekli söylüyoruz. Bir kere katılın diye sürekli söylüyoruz arkadaşlar. O konuda yapabileceğimiz hiçbir şey yok maalesef. Evet. Burada katılımcılar dediğimde bayağı bir olmuş sayımız sanırım.
Aynen 85 kişi.
85 kişi. Zaten video olarak kanalda kalacak arkadaşlar. Yani diğer kazanan arkadaşlar da hem videoyu da fazla uzatmayalım. Video olarak bakarlar oradan kime çıkmış, ne olmuş, ne çıkmış. O şekilde yaparız. Şimdi arkadaşlar bakın formumuz bu.
Oo, bizim şey bir saniye gençler. Neyse kalsın öyle ya. Ya da dur. Ben onu kapatayım. Ya da dur ya, onu uğraşmayayım şimdi. Onu uğraşmayayım ben. Buradan çıkaralım bunu. Tamam. Tamam. Hangi sayfadayız? Buradayız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz birden, yani ekranda görüyor olmanız lazım. Evet, görüyorsunuz zaten sıralamayı. Bakın birden 1609'a kadar arkadaşlar. 1609 kişi katılmış. 1609 kişi katılmış arkadaşlar çekilişe. Ben şu son çalan şarkıyı bir daha çalmak istiyorum. 1609. 1609 kişi abi.
Bayağı bir katılan olmuş.
Yani çift çift katılanlar da var. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer adam diyelim çıktı numarası, baktım iki kere katıldığını gördüm, hemen bir daha çekeceğim. Ta ki bir kere katılmış adamı bulana kadar çekmeye devam edeceğim. Ta ki bir kere katılmış adamı bulana kadar. Evet, birden 1609'a kadar demiştik. Şimdi Payday 2'nin talihsizini çekelim. 1609.
Evet.
1 ile 1609 arası kura çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Artık inşallah çok isteyen birine gider. Yani çekilişlerimiz gerçi olmaya devam edecek. Siz takip edin bizi. Çekelim. Şimdi bakalım. 235 geldi arkadaşlar. Bakın. 235. Hemen 235'i bir bulalım. 235 kimmiş? Şey olarak bulmuyor. 235. Bakın arkadaşlar. Sedat Akkurt. Sedat'ı aratıyorum. Evet, Sedat Akkurt maalesef iki kere katıldığı için bir bakalım. Bir dakika abi. Şimdi Sedat Akkurt var. Bir de bir Sedat Akkurt daha var. Birinde Facebook vermiş Yasin. Diğerinde mail vermiş. Bak şimdi.
Anlaşılmasın diye belki vermiştir.
Olabilir. Sedat Akkurt.
Şimdi benim bakmam lazım. Bir saniye arkadaşlar. Evet, şöyle bir profil geldi. Bakıyorum ben arkadaşlar, merak etmeyin. İnceliyorum. Biraz bekleteceğim sizi. Bazı incelemeler yapıyorum. Siz onu görmüyorsunuz. Sedat Akkurt. Şu 235'e de gidelim. Evet, aynı kişi abi. Birinde Facebook vermiş. Diğerinde mailini vermiş. Ben o maili Facebook'ta arattım. İki aynı profil çıktı. Onun için bunu tekrar çekeceğiz abi. Sedat Akkurt'u sen oraya kara listeye yaz abi. Sedat Akkurt şu an hakkını kaybetti.
Yazdım abi.
Ben tekrar çekeceğim Payday 2 için. Sedat Akkurt kazanamadı. Tekrar sayfayı yenileyim. 1 ile 1609. Evet, bir kere katılanlar alabilecek sadece. Evet, bakalım. 671. 671, 671. Kimmiş? 671. Evet. Uğur Öztarlık. Uğur Öztarlık. Uğur
Öztarlık mı?
Öztarlık. Aynen, Uğur Öztarlık. Listemizde zaten bir tane Uğur Öztarlık var. Not al abi. Ben de şeye yazayım.
Aldım.
671. Uğur Öztarlık. Uğur Öztarlık. Ben de onu şuraya yazayım. Bu arada senden ses geri geliyor bana.
Geri mi geliyor?
Biraz. Bazen geri geliyor aynen. Tamam. Payday 2'nin talihlisi Uğur Öztarlık. Bunu buraya yazdım. Şimdi tamam, 671.
Ben de yazdım.
Şimdi arkadaşlar listeden o çift çift katılanları çıkarmıyorum. Yani hani bu şey anlamına gelmesin. Şansınız düşecek anlamına gelmiyor. Gene o adama gelse ben gene tekrar çekeceğim. Yani çıkarmak için uğraşmıyorum listeden o isimleri. Evet, Uğur Öztarlık.
Payday 2'yi kazanan. Bizim chatimiz burada. Tamam. Şimdi abi Car Mechanic Simulator.
Bunu Onur veriyor işte.
Tamam. 1 ile 1609 arası gene. Ben bir sayfayı yenileyim. Şans değişsin. 1 ile 1609. Bu arada Sedat'a tekrar çıkarsa herkese bir oyun olduğu için Sedat artık oyununu aldı şu an. Onu da söyle.
Sedat'a vermedik ya ama o Karagöz değil mi?
Pardon. Sedat diyorum ya.
Uğur Öztarlık.
Uğur Öztarlık. Aynen. Uğur Öztarlık Payday 2'yi kazandı. Ben tekrar çekiyorum. Evet, 464. 464. Hemen gidelim 464'e. 464. Metehan neymiş? 464. Ben şu sayfanın biraz şeyini büyüteyim ya. Yakınlaştırayım biraz sayfayı. Göremiyorum. Evet. Metehan Altıntaş. Hemen aratıyorum. 464 demiştim değil mi?
Evet, 464.
Evet. Metehan Altıntaş da bir kere katılmış görünüyor. Şöyle bir bakalım. Metehan Hayat diye bir mail vermiş bize. Tamam. Metehan Altıntaş. Tamam, yazabilirsin. 464 Metehan Altıntaş Car Mechanic Simulator.
Yazdım. Yazdım.
Ben buraya yazayım. Metehan. Evet. Tamam. Şimdi o da tamam. Şimdi H1Z1 abi. H1Z1'i çekelim. H1Z1. Chat'ten bir şey yazanlar var mı? Yok. Yani herhangi bir öyle bir...
Nasıl katılacağız diyenler var ama artık geçti.
Yok. Artık çekiyoruz arkadaşlar. Evet, H1Z1'i çekelim. Ben gene sayfayı yenileyim. Oh. 1 ile 1609 arası birini daha seçelim. Evet, çekiyorum. Bir adet H1Z1. 173. 173. Hemen çıkalım yukarı.
173 Kenan Bayar. H1Z1. Kenan Bayar. Aratalım bakalım. Kenan Bayar da bir kere katılmış görünüyor. Tebrikler. Bir adet H1Z1 173 Kenan Bayar.
Evet.
Ben de onu şuraya yazayım.
Yazdım.
Kenan Bayar. H1Z1 King of the Kill bu arada. Kenan Bayar. Evet. The Forest. The Forest'a gelirsek eğer. Gelelim The Forest'a. Sayfayı ben tekrar yenileyim. 1 ile 1609 çekelim. Site çalışmadı. Ha, çekti, tamam. 146. 146. Çok yakın gidiyor rakamlar. Hiç binli rakamlar çıkmıyor nedense.
Aynen.
146 Sıfa Mert Sarı diye bir isim. Sıfa, ha, Şifa Mert Sarı'ymış. Yalnız Şifa Mert Sarı abi iletişimine gene adını yazmış.
Adını mı yazmış? Facebook'ta olabilir mi?
Facebook olarak acaba hani link yerine öyle şey mi yapmış? Ben bir Facebook'ta aratsam doğru adamı bulabileceğiz mi?
Ama böyle kaç kişi var.
Bir bakayım. Şifa Mert Sarı. Vallahi ben aratıyorum ama
Bayağı kişi vardır öyle ya.
Şifa Mert Sarı. Bakayım kaç kişi çıkacak. Bir tane çıkıyor. Küçük bir çocuk var burada.
Belki odur.
Vallahi bir tane ufak bir çocuk var. Şifa Mert Sarı. Yani ismini yazmış abi, bize bir şekilde ulaşması lazım.
Aynen.
Şifa'nın. Şifa Mert Sarı'nın bize, yani olmazsa alta senin maili yazarız. Sana ulaşsın.
Olur.
Yani ama nasıl onun o olduğunu nasıl şey yapacağız abi, veremeyiz ya, bilemeyiz ki abi. Ben Şifa Mert Sarı diye herhangi biri ulaşabilir bize.
Aynen.
Ulaşabilir abi. Onun için yani bunu maalesef Şifa Mert Sarı'ya veremeyeceğim. Çünkü isim yazmış abi. Hani link yok. Bir mail yok. Hani mail olsa dersin ki o mailden bana mail at. Oraya yazdığım mailden. Tamam. Anlarsın yani. Onun için arkadaşlar şey yapacağım.
Tekrar çekeceğim. H1
Kara liste ekleyeyim mi bunu?
efendim?
Kara listeye ekleyeyim mi bunu?
Yok yok. Eklemene gerek yok. Aklımda zaten. The Forest'ı tekrar çekelim. 1 ile 1609. 1609. Evet. Evet, 551 geldi. Ha, herkes yazar benim benim diye artık. Tabii. Herkes şifa mert olur şimdi bugün. Aynen aynen doğrudur. <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm tam. Evet. Kim gelmişti abi? Bir dakika.
551.
551, 551. Hemen iniyorum, hemen iniyorum, hemen iniyorum. 551. Murat Şahin. Aratalım. Bir tane Murat Şahin görünüyor. O da Facebook'unu vermiş. Tamam.
Tamam.
551 Murat Şahin. Hop. Aynen. Müzik bitti. Tamam. Murat Şahin abi. Murat Şahin, Murat Şahin, Murat Şahin. Yazayım ben onu. The Forest kazanan Murat Şahin.
Ben de yazdım.
Evet. Sen numaralarını da yaz. Şimdi 2 adet Euro Truck Simulator'ın birincisini çekiyorum. Tek tek çekeceğim arkadaşlar. Birincisini çekiyorum 2 adet Euro Truck Simulator'ın. Tek tek çekeceğim. Evet, tekrar sayfayı yenileyelim. 1 ile 1609. Çek abi. ETS 2'nin ilk talihlisi. Evet. ETS 2'nin ilk talihlisi. 453. 400.
Hiç binlerde çıkmadı.
Aynen hiç çıkmıyor abi. Neden bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yapabileceğim bir şey yok. 453. 453 abi. Ulan. Ha. Koca Yiğit. Koca Yiğit. Koca Yiğit. Koca Yiğit. Koca Yiğit. Ah Koca Yiğit. Ah Koca Yiğit. Koca Yiğit iki kere katılmış abi. Tekrar çekiyorum. Bakın arkadaşlar iki tane var.
Tamam.
Bir 453'te var. Bir de 1426'da var. Onun için tekrar sen Koca Yiğit'i oraya kara listeye yaz. Tekrar çıksa bile tekrar tekrar vermeyeceğiz.
Ekledim.
Tekrar çekiyorum ETS 2'nin birinci talihlisini. Koca Yiğit iki kere katıldığı için. Bir kere katılın diye sürekli söylüyoruz.
1319 al çıktı. Binli.
Aynen.
1319. 1319 hemen bakalım kimmiş? Emre Pek Yılmaz. Hemen Emre'yi aratıyorum. Emre Pek. Evet, Emre Pek Yılmaz. N N D N D N G. Evet, Emre Pek Yılmaz bir kere katıl. Bir dakika abi, bir saniye. 1319 demiştim değil mi?
Evet.
Tamam. Emre Pek Yılmaz abi. Birincisi Emre Pek Yılmaz.
Yazdım.
Ben de yazayım. Ben de yazayım.
Tamam.
Bir dakika, şuraya yazalım. Evet. Birinci Emre Pek Yılmaz. Şimdi ikinciyi çekelim. Hemen. Fazla uzatmak istemiyorum. Bayağı bir katılan olmuş arkadaşlar valla. Yani biz bu kadar beklemiyorduk. 1 ile 1609, 1600, 1609. Çek abi. 1 geliyormuş. 645. Evet, 645. 645 kimmiş? Hemen görelim. Abi liste git git bitmiyor ya. 645. Evet. Atakan Kasaplar. Atakan'ı bir aratalım. Evet, Atakan Kasaplar da şöyle de aratayım ben hatta. Aynen, Atakan da bir kere katılmış. 645 demiştim değil mi ben?
Evet.
Tamam. Atakan Kasaplar. ETS 2'nin ikincisi. Atakan Kasaplar. Evet. Şimdi abi o şeylerden Yasin, Sinan'a Payday 2'yi kazanan için söyleriz. O adamlar artık Facebook mu yazmış, mail mi yazmış?
Tamam.
Bunlara hani olur da görmezler. Biz mail atacağız ve Facebook'tan ulaşacağız. Eğer bizi de zaten şu an izliyorlarsa onlar maillerini artık mail mi yazdılar, Facebook mu yazdılar kontrol etsinler mutlaka. Biz size de ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar.
Yani evet, 2 adet Euro Truck Simulator Emre Pek Yılmaz, Atakan Kasaplar, 1 adet The Forest Murat Şahin, 1 adet H1Z1 King of the Kill Kenan Bayar, 1 adet Car Mechanic Simulator Metahan Altıntaş, 1 adet Payday 2 Uğur Öztarlık isimli kardeşlerimize çıktı arkadaşlar. Yani bayağı bir katılan olmuş. Çekilişlerimiz olmaya devam edecek arkadaşlar. Hatta önümüzdeki günlerde ben kutulu CD'li oyunun adını unuttum ya. Ya bir adet Destiny var kutulu CD'li. Oynadım, ya oynamıyorum, elimde kaldı. PS4 için bu arada bunlar. PS4 Destiny, Until Dawn ve The Order 1886 var arkadaşlar. Elimde 3 tane oyun var. Belki ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde o 3 oyunun CD'li kutulu 3 oyunun çekilişini yapabilirim. Buradan onu da söylüyorum. Evet arkadaşlar, bir çekilişin daha sonuna geldik. Dediğim gibi eğer bu çekilişi sonradan izleyen, kazanan arkadaşlar sonradan izliyorsa bakın arkadaşlar, biz size ulaşmaya çalışacağız. Lütfen maillerinizi, Facebook'larınızı lütfen kontrol edin bakın. Lütfen diyorum. Lütfen oraya yazdığınız maili kontrol etmeyi unutmayın. Başka da bir şey demiyorum. Oyunlarınızı Steam üzerinden sizlere göndereceğiz. Bir başka çekiliş yayınında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.